Evet, kıymetli basın mensuplarımız, öncelikle 24 Temmuz Gazeteciler ve Basın Bayramı dolayısıyla gecikmeli de olsa benim yıllık izinde olmam vesilesiyle bir araya geldik. Programımıza katılımlarınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizlerle bir arada olmaktan duyduğum mutluluğu da ifade etmek istiyorum. Bu vesileyle de gerçekten özveriyle, fedakarca 7/24 çok zor şartlarda ki son dönemde yaşadığımız orman yangınlarında da aslında basın mensuplarının nasıl görev yaptığını yakinen gördük, görüyoruz. Fedakarca görev yapan bütün basın mensuplarımızın, yerel ve ulusal bütün basın mensuplarımızın gazeteciler ve günü ve basın bayramını tebrik ediyorum öncelikle. Hepinize ailelerinizle, sevdiklerinizle beraber sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Malumlarınız olduğu üzere maalesef özellikle 2 haftadır ülkemiz genelinde ciğerlerimiz yanıyor. Büyük orman yangınlarıyla karşı karşıyayız. Bu sadece ağaçların yanması anlamına gelmiyor orman yangınları. İçindeki canlılar yok oluyor. Ormanlara yakın yerlerdeki köylerde evlerimiz, insanlarımızın mal varlıkları ve maalesef 14 tane de canımız vefat etti, şehit oldu. Onlara da Allah'tan rahmet diliyorum. Yani çok sadece bir ağaçtan ibaret görmememiz lazım ormanları. Ormanlar bizim gerçekten geleceğimiz, nefesimiz. O yüzden hep birlikte vatanımıza, yeşil vatanımıza sahip çıkmamız gerektiğini değerlendiriyorum. Bu vesileyle de biz aslında Bartın olarak da ormanı %58 seviyelerinde olan bir ilde yaşıyoruz. Ve buna karşın 24 Haziran tarihinde biz aslında Bartın'da orman yangınlarının önlenmesi amacıyla ormanlara girişleri yasaklamıştık ve bir takım tedbirler almıştık. Ama ülkemizdeki ve çok yakınımızda, Karabük'ümüzdeki yaklaşık bir hafta süren çok kötü orman yangınları da bize tecrübe oldu. Özellikle ormanı çok olan illerimizin valileri hepimiz bu noktada ek kararlar, ek tedbirler alma gereği duyduk. Ve bugün itibariyle de 30 Temmuz itibariyle bugünden başlayarak da bir takım yeni yasaklar getirdik. Bu çerçevede 30 Eylül tarihine kadar ormanlara görevliler dışında iş yapan, iş akdi olan görevliler ve personel dışında girişleri tamamen yasakladık.
Ayrıca en önemli gündem maddelerimizden birisi 24 Haziran tarihinde verdiğimiz işte tabiat parklarımızda, kent ormanımızda semaver, mangal yakmak veya ateş yakmak, tüplü ocak yakmak gibi bu konularda verdiğimiz izinleri bugünden itibaren ikinci bir emre kadar yasakladık. Bizim genelgemizde, bugünkü yayınladığımız genel emrimizde ormanlara bitişik veya ormanın içerisinde olan mesire ve piknik yerlerinden bahsettik. Özellikle buralarda vatandaşlarımızdan ateş yakmamalarını, mangal yakmamalarını, semaver, barbekü ve benzer ateş oluşturacak her türlü şeyden uzak durmalarını istiyoruz. Ve bu noktada da ikinci bir emre kadar yasakladık. Biz de vatandaşlarımızın tabii ki piknik yapmasına karşı değiliz. Onların bu keyiflerini ellerinden almak gibi bir niyetimiz de yok. Ama ülkemizin içinde bulunduğu bu çok üzücü yangınlar hepimizi bu tür tedbirler almaya sevk ediyor ve vatandaşlarımızdan da bu noktada fedakarlık bekliyoruz, anlayış bekliyoruz ve yeşil vatanımıza sahip çıkmaya onları davet ediyoruz. Diğer bir konu, yangınlarda, bazı yerlerde çıkan yangınlarda bu havai fişek, işaret fişeklerinden kaynaklandığını gördük. Özellikle düğün, festival ve asker uğurlaması gibi organizasyonlar başta olmak üzere buralarda havai fişek atışı, işaret fişeği kullanılmasını da yasakladık. Aynı zamanda satışını da yasakladık. İkinci bir emre kadar. Bu şartlar uygun olduğunda tekrar tabii ki biz bu yasaklarımızı kaldıracağız. Bu noktada hassasiyetimizi istirham ediyorum. Diğer bir konu, biz çok bazı memleketlerde ki bence her yerde var, bu sadece Bartın'ımızda değil. Geçen muhtarlarla yaptığımız toplantılarda da söyledik. Pekmez, salça ve konserve gibi geleneksel üretimlerimiz var bizim. Özellikle bu aylarda. Kış hazırlıkları diyelim. Bu kış hazırlıklarında da ben de biliyorum, kendim de çocukluğumdan hatırlıyorum. Genelde açık alanda ateş yakarız ve buralarda yaparız bu işlemleri. Biz öncelikle mümkünse bunun kapalı alanlarda yapılmasını istiyoruz vatandaşlarımızdan. İmkan yoksa da yine ormanlık alanlardan veya yangın çıkarabilecek alanlardan uzak kalmak, gerekli tedbirleri almak kaydıyla muhtarlarımızdan da bazıları izin gibi değerlendirmiş ama bu izin falan değil. Muhtarlarımızın da bilgisi olsun çünkü bizim muhtarlarımız devletin köylerdeki temsilcileri, bize ulaşabilecek en yakın insanlar. Onların bunu bilmesi bir olumsuzluk durumunda bize bildirmeleri anlamında da önem taşıyor. O yüzden onların bilgisi dahilinde yapmalarını istedik vatandaşlarımızdan.
Biz bu yayınladığımız ek tedbirlere de, daha önce aldığımız tedbirlere de ilave olarak yayınladığımız bu ek tedbirlere vatandaşlarımızın özen göstermesini rica ediyoruz. Tekrar ülkemizi Allah'ım bu tür afetlerden korusun. Diğer bir gündem maddemiz, belki hani soracaktınız ama biz sokak hayvanları ile ilgili de gelecek haftadan itibaren büyük ihtimal Sayın Cumhurbaşkanımızın da katılımlarıyla 51 ilde öncelikle sokak hayvanları ile ilgili doğal yaşam merkezlerinin, barınakların açılışlarını gerçekleştireceğiz. Biz de Uğurlar Köyü'ndeki barınağımızı büyüttük. Bu çerçevede sokak hayvanları koruma kanunu çerçevesinde hayvanlarımızı oraya alacağız ve bakımlarını gerçekleştireceğiz. Kesinlikle yanlış anlaşılmasın, bazı algılar var, hayvanlarımızı buraya toplayıp kötü muamele edileceği yönünde algılar oluşturulmaya çalışılıyor ama onlar bizlere emanet, bizler onlara gerekli bakımları yapacağız. Şu an bütün planlamalarımızı o çerçevede yaptık. Vatandaşlarımızın da bu konuda müsterih olmasını istiyoruz. Gelecek haftadan itibaren zaten toplamaya başladık. Hayvanlarımızı barınağımıza almaya başladık. Böyle bir hizmet sunma noktasında da 51 ilimizde, Bartın'da dahil, büyük şehirlerde de diğer, onlar da bir sonraki aşamada yapacaklar. Bu hizmeti gerçekleştirmeye başlıyoruz. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Başka sorunuz varsa alabilirim. Ben tekrar katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum. Emeklerinize sağlık. Siz olmasanız vatandaşlarımız, biz de sizin sayenizde şehrimizden çok kısa zamanda çok böyle belki bizim anında ulaşamadığımız şeyleri sizin vasıtanızla öğreniyoruz. Önlem almaya çalışıyoruz. Bizleri de bilgilendiriyorsunuz, kamuoyunu da bilgilendiriyorsunuz. Tabii ki doğru ve tarafsız bir şekilde habercilik yapmak bu anlamda da çok kıymetli. Hepinizin emeğine sağlık. Tekrar bayramınızı kutluyorum. Sağ olun.
Sayın Valim, bu sokak hayvanları ile ilgili bahsettiniz ya az önce.
Alacağım.
Yeni barınaklar oluşturuluyor.
Evet, oluşturuyoruz.
Bu hayvanların uzun süreli en az bir 15 sene bir sokak hayvanı yaşadığını düşünürsek en az.